Değerli izleyenler, Ukrayna cephesi açıldı. Rusya'nın yayılmacı politikaları son dönemde hız kazanmış ve Putin'in de bu yayılmacı politikalara ışık tutan cümleleri gerçekten insanları çileden çıkarmıştı. Putin, Sovyetler Birliği'nin dağılmasının son derece evet dramatik bir durum olduğunu, Sovyetler Birliği dağılırken kurulan cumhuriyetlerin Sovyetlerden cömertçe toprak aldıklarını ve artık bu toprakları aslına döndürmenin zamanı geldiğini söyleyerek Çarlığını ilan etmişti. Kırım'ı ilhak etmesi ve Gürcistan'ın evet orada yaptığı hamleler ve bunun yanında Karabağ'da şimdilik barış gücü süsüyle işgal girişimi bardağı taşıran damlalar oldu. Suriye'deki insan hakları ihlalleri ve bölgedeki sivillere yaptığı katliamlarda cabası. Demek istediğim artık Rusya'nın bütün bölgelerde çatışma ruhunu, çatışma olayını nasıl taşıyacağı. Çünkü Karabağ'da o bölgede işgalden kurtarmak istediği toprakları bir an önce kurtarmak isteyen bir Azerbaycan halkı ve Türkiye var. Demek istediğim husus şu. Artık Putin'in Ukrayna'da başarılı olursa tabii ki daha da çok bela olacağı dünyaya, ama Ukrayna'da yenilgiye uğrarsa bir geri çekilme ve dahası abartmak olmasın ama dağılma süreci yaşayacağı da bir gerçek. İşte değerli izleyenler, cephe hattına dünkü görüntülerde de söyledim, binlerce araç sevk edildi. Rusya birkaç gündür saldırılar yapıyor ve Ukrayna ordusu kayıplar veriyordu. En son yaptığı saldırıda 20 kayıp verdi ve bunun sonucunda Ukrayna'da SİHA'larla atağa geçti. Evet, Ukrayna ordusu SİHA'larıyla atağa geçince Rusların bölgedeki sınırdaki birlikleri perişan oldu. Gelen bilgiler şu şekilde: 50 tane Rus askerinin etkisiz hale getirildiği, 78 tane Rus askerinin esir alındığı, bunun yanında onlarca tankında etkisiz hale getirildiği söyleniyor. SİHA kullanımında epey bir deneyim kazanan ve Bayraktar SİHA'larla çok ama çok önemli işler başaracağı bilinen Ukrayna ordusunun cephe hattında Ruslara kök söktürdüğü tabii ki belirtiliyor. Çatışmalar ve çatışma seslerinin duyulduğu noktalardan bilgiler geliyor. Ukrayna ordusundan bir tane görevli de dünkü canlı yayınımızda evet aynı bu terimleri kullanmıştı. Çatışmalar devam ediyor. Bir seferberlik hali var ve bu yönde de bizler zafer kazanacağımıza eminiz. Onları böyle inançlı ve azimli görünce mutlu olmuştum.
Evet, Ukrayna kararlı. Kaybettiği toprakları almakta kararlı. Bu konuda hiç mütevazi değiller. Rusya'ya tavizin çok daha büyük tavizler doğuracağını biliyorlar. Bugün Ukrayna'nın yarısından vazgeçseler, diğer yarısında Rusya'nın ilhak etmek istediğini biliyorlar. Batı da Ukrayna'yı tabii ki gazlıyor. Yani gazlıyor derken kışkırtıyor. Neden? Rusya'nın bir yerde stop etmesi ve oyalanması gerekiyor onlarca. Ayrıca Rusya'ya karşı yaptırımları ve baskıları çoğaltmak için Ukrayna kartı da bulunmaz bir nimet Avrupa Birliği için ve Amerika için. Gelelim Türkiye'nin ve Karabağ etkilerini bu durumun. Bu durumun Karabağ etkilerini şu şekilde sıralayabiliriz. Özellikle Rusya'nın dikkati tabii ki Kırım dolaylarında dağılacaktır. Ve Karabağ'a yeteri kadar ilgiyi şu anki gibi gösteremeyecektir. Çatışmalar büyüdükçe böyle de bir ihtimalin çok yüksek olduğu görülüyor. Ne olacak? Karabağ'daki Rus sözde barış gücünün oralarda bulunduğu bölgelere Türkiye ve Azerbaycan Ermenilerin durumu ihlal ettiğini belirterek 10 Kasım Anlaşması'na uymadıklarını belirterek Ukrayna Savaşı'nın seyrine göre müdahalede bulunabilirler. Evet, olaylar bu şekilde. Ukrayna'nın şu anda kararlılığı gerçekten belli bir hazırlığın arifesinde ve SİHA'larında varlığıyla ve Karabağ zaferindeki bu kazanılan zaferden gelen özgüvenle gerçekleşiyor. Tabii ki Türk dünyasından Ukrayna'nın başarısı için dua edenler dünkü canlı yayınımızda yoğun mesajlar attılar. Ukrayna'ya Turan'dan çok büyük bir destek var. Kim ne derse desin Turan kurulmadı deseler de Turan manen kuruldu ve Turan halkları yoğun bir şekilde Kırım'daki savaşta Ukrayna safında yer alıyorlar. Evet, Ukrayna'nın başkanı çok cesaretli ve yürekli. Gerçekten Rusya'nın bu hamlelerini onlara çevireceklerini ve topraklarını kurtaracaklarını ilan ediyor. Özellikle Ukrayna'nın başbakanı şu şekilde ifade ediyor durumu. Biz Kırım'ın sökülmesini kalbimizin sökülmesi olarak görüyoruz. Kırım'ı sökerek kalbimizi söktüler. Ama biz de bunun karşılığını vereceğiz. Artık izlemeyeceğiz. Artık seyretmeyeceğiz diyor. Yani Rusya'nın askeri gücüne bakmaksızın vatanseverlik ve yurtseverlik buna denir işte. Türkiye'nin bölgede tabii ki Azerbaycan'ın da Ukrayna'nın başarısını istemekten başka çare yok. Bu konuda Ukrayna'nın da dostu çok açıkçası. Rusya da bölgede yalnız. Batı'nın desteğini alan, Türkiye'nin desteğini alan, Azerbaycan'ın gizli desteğini alan Zelenski Rusya'ya karşı önemli avantajlar elde edebilir. Özellikle sahadaki SİHA'larımız, bayraktarlarımız bu başarıda önemli rol oynuyor. Cephede Rusların verdiği büyük kayıplar. Evet, basına yansımasa da yer yer uğradıkları kayıplar, perişan elleri ve esir alınan askerleri durumu çok iyi özetliyor. Ukrayna Savaşı'nda Rusya için hiçbir denklemde kazanım yok aslında. Sizlere söylemiştim, Avrupa Birliği özellikle Ukrayna'yı destekliyor ve Rusya'ya karşı yoğun bir şekilde ekonomik ve iktisadi anlamda da bu desteğini sürdüreceğini belirtiyor. Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne katılma talepleri ve NATO'ya katılma talepleri zaten aktif. Ama Rusya'nın bu yönde yapacağı kışkırtıcı eylemler ve savaşın seyri ciddileşirse tabii ki olaylar daha da derinleşecek. Yani demem odur ki Rusya'ya yaptırım daha da çoğalacak. Her ne kadar doğalgaz kartını uygulasa da Rusya'nın doğalgaz kartı haricinde, savaş tehdidi harici elinde başka kart yok. Lavrov geçen günler demişti, Avrupa Birliği ile ilişkileri tamamen kopartabiliriz. Yani üstü kapalı doğalgaz tehdidi ve askeri tehdit de yanında barındıran bir cümleydi. Bu konuda ne oldu? Karabağ'da, Libya'da imajı çizilen birçok yerde yenilen, dumuru uğrayan Rusya'yı takan yok gibi. İşte bu gelişmeler, Kırım cephesinin açılması bize Karabağ'daki yarım kalan işi bitirmek için fırsat kollatıyor. Rusya'nın oyalanması, orada alacağı bir yenilgi, Cumhuriyetler, evet Rusya'nın içindeki cumhuriyetlerinde yeniden bağımsızlık hareketlerine başlaması ve Rusya'dan kopmasının hızlanması anlamına geliyor. Yani Rusya'daki durumu da kışkırtacak bir durum ve karıştıracak bir durum. Ukrayna, tekrar söylüyorum, Türklerden, Türkiye'den aldığı SİHA'larla evet önemli operasyonlar gerçekleştiriyor ve önemli atılımlar yapıyor. Bu atılımlarla gerçekten önemli çıkarımlar bekleniyor. Ve bu atılımlarla belli adımlarda tabii ki akabinde gelecek. Ama SİHA'larımız cephedeki Rus askerlerini gerçekten çok zor durumda bıraktı. Yani Türkiye oluşturduğu insansız hava araçlarıyla ve yakında bu kadroya katılacak olan Akıncı'yla büyük destanlar yazmaya devam edecek. Evet, Bayraktar'la baş edemeyen Putin'i, Rusya'sı ve tüm hasımlar bakalım Akıncı gelince ne yapacaklar? Kaçacak delik arayacaklar. Evet, Ukrayna-Rusya savaşı düşük yoğunluklu, hızlı yoğunluğa doğru gitme olasılığı çok yüksek. Cephe hattında çatışma seslerinin geldiğini o bölgede oturanlar bize yazıyorlar, çiziyorlar. Bakalım günler ne getirecek? Eğer araya giren, bunu yatıştırmaya kalkan olmazsa Ukrayna ve Rusya arasında büyük bir çatışma olasılığı artık çok yüksek. Evet değerli kardeşlerim, bir dahaki yayına kadar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.